Doğru övgü ve e, yanlış övgü nasıl olmalıdır? Yani arasındaki fark nedir?
Evet. Şimdi doğru övgü, yanlış övgü. Övgü ne? Yargılamak. Ben şöyle söylüyorum. Birincisi, okullarda, üst alt ilişkilerinde bir kişi sizin yargınızı talep ediyorsa size övme hakkı verdi. Doğru mu? Şey, yargılama hakkı verdi. Ceketim nasıl olmuş? Tamam mı? Burada yargı, yani övgü ya da eleştiri, tamam. Övgü ne zaman işe yarar, ne zaman işe yaramaz? Yargılıyorsa, kontrol ediyorsa zararlı. Övgü bilgi veriyorsa, bilgi veriyorsa sizin gelişiminize katkıda bulunduğu için yararlı. Bu ne demek? Şu demek. Siz öğrencisiniz, resim yaptınız. Tamam mı? Sınıftayız. Aferin çok güzel olmuş. Aferin güzel olmuş. Ha, biraz daha çalış, güzel olmuş dedim. Şimdi siz güzel olmuş dedim. Neyi güzel yaptınız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Evet. Onu tekrarlayabilir misiniz? Nasıl bilmiyorsunuz. Evet. Tesadüfen bir daha yapacaksınız. Bakalım bekleyeceksiniz. Öğretmen güzel diyecek mi demeyecek mi? Buradaki benim aferin demem size gelişim fırsatı sağlamadı. Değil mi?
Daha çok baskıya mı soktu hocam?
Baskıya sokar. Şöyle dersem daha çok baskıya. Aferin mükemmel olmuş dersem sizde daha çok mükemmel olma baskısı yaratır. Çünkü siz ne için aferin dedim bilmiyorsunuz. Tamam mı? Evde, evdeki aferin, çocuk yemek yiyor. Aferin ne güzel yedin. Aferin ne güzel masayı topladın. Çocuk diyor ki ya ne yaptım da güzel topladım acaba? Değil mi? Ne yaptım da masayı güzel topladım acaba diyor. Kaygılanıyor. Çünkü neyin güzel olduğunu bilmiyor. Bunu nasıl çözüyoruz? Anne baba okulunda ben anlatıyorum. Ben evinizde olsaydım, yemeğimi bitirseydim bana ne derdiniz? Afiyet olsun. O zaman çocuğa niye afiyet olsun demiyoruz da aferin diyoruz. Çocuğa da diyeceğiz ki birey yerine koyuyoruz. Afiyet olsun diyeceğiz. Tamam mı? Afiyet olsun diyeceğiz. Çocuk da diyecek ki annem babam yetişkinlere nasıl saygı duyuyorsa bana da saygı duyuyor. Kitap okuyor. Aferin ne güzel kitap okuyorsun. Bana ne dersiniz?
İyi okumalar.
İyi okumalar dersiniz. Başka? Konusu ne dersiniz? Merak edersiniz. Ben de okuyayım mı dersiniz? Ama çocuğa merak etmiyoruz. Tamam mı? Buradaki mesela hem aferin hiyerarşik ilişki kuruyor. Biraz e, çocuğun düşüncesini yok sayıyor. İyi yapmış oluyor ama baskı yaratıyor. Ama aferin öyle bir kullanayım ki ben geri bildirim olsun. O da şöyle. Mesela resim yaptı. Nasıl siz geldiniz? Ben dedim ki e, bakıyorum resme. Bu arada çocuk küçükse sormamız gereken şu. Anlat bakalım ne çizdin? Tamam mı? Anlat bakalım ne çizdin? Dedim ki farklı renkler kullanmışsın. Perspektif vermişsin. Aferin çok güzel olmuş dedim. Tamam mı?
Sınıfta yine geziyorum. Ertesi gün e, oluyor. Çocuklar yine resim yapıyor. Bakıyorum, iki tane geri bildirim vermiyor. Farklı perspektif kullanmışsın. Bir de farklı renkler siz yapmışsınız. Wow, aferin diyorum. Yani doğru yoldasın. İki tane devam. Doğru yoldasın. Geri bildirim oldu mu bu? Oldu.
Destekleyici oldu değil mi hocam?
Ee, şimdi o kendisini geliştirmek istiyor ya. Gelişirken nerede olduğunu bilmek ister insan. Aferin, gelişim yolculuğundasın, doğru gidiyorsun mesajı verince o kişi kendini yeterli hissetmeye başlar. Ama sadece aferin çok güzel olmuş dersem yeterlilik hissi kazandıramam. O zaman aferin yargılıyorsa, baskı yaratıyorsa motivasyonu düşürüyor. Geri bildirimse, yeterlilik hissi veriyorsa e, motivasyonu arttırıyor. Şunu da söyleyeyim. Çocuklar resim yapıyorlar. Bir gruba diyorlar ki mükemmel olmuş. Bir gruba aferin diyorlar. Aferin dedikleri motivasyonu artıyor. Tabii burada önemli olan şu. Diğeriyle karşılaştırıldığında motivasyonu artıyor. Neden motivasyonu artıyor? Çünkü biraz önce söylediğim gibi eğer çocuğun özgüveni yüksekse, özgüveniyle ilgili yorum yapmazsanız çocuk kendini iyi hissediyor. Sadece ha öğretmen diyor beni bütün olarak görüyor. Sadece ürünle ilgileniyor diyor. Ha ben yeterli olmalıyım diyor ve özgüveni o şekilde diğerine göre daha olumlu etkiliyor.
Ben altmış yaşında bir ev hanımıyım. Ee, ben de e, yaptığım yemeklerle sürekli ben çok <laughs> güzel yaparım. Ben yemeğim çok güzeldi. Her şeyi överim. Gerçekten çok lezzetliydi.
Bir dakika, kendinizi mi övüyorsunuz?
Kendimi çok güzel, çok güzel.
Hı.
Şimdi burada ben de bu konular için kendimi e, yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum? Her şeyin güzelini ben yapıyorum.
Ha.
Evin içinde, ailede, ikramda yaptığım yemeklerle çok övünürüm. Halbuki birileri de beni övsün diye beklerim ama <laughs> daha çok ben kendimi. Yanlış mı doğru mu yapıyorum? Kendimle alakalı bir soru sormak istedim.
Burada yanlış ve doğru yok aslında ama bir insan sürekli övgü istiyorsa küçükken onda onaylanma ihtiyacı yaratılmıştır. Ve onaylanma ihtiyacı da özellikle kendini tanımladığı alanda daha çok olur. Örneğin ben matematikte kendimi tanımladıysam, Türkçe'de tanımlamadıysam okulda hep matematikte övülmek isterim. Çünkü o benim kimliğimin dayanağıdır. Eğer kimliğimin dayanağı güzellikse hep güzel olarak övülmek isterim. Kimliğimin dayanağı iyi yemek yapmaksa ve onaylanma ihtiyacı varsa ben de e, yemeğimle övülmek isterim. Peki, övülmek ayrı bir şeydir aslında. Övülme ihtiyacı ayrı bir şeydir.
Bir de şöyle bir ihtiyaç vardır yemek yapmada. Ben bütüne, sadece yemek yapmada değil, yaptığımız bütün işlerde ben bütüne katkı sağladım hissi herkesin ihtiyacıdır ve iyi hissettirir.
Evet.
Şöyle örnek verelim. Siz televizyon programına geldiniz. Dediniz ki, hocam mükemmel programdı. Hocam mükemmel anlattınız. İşte hocam süpersiniz.
Evet.
Brad Pitt gibisiniz demiştiniz ya. Evet. Brad Pitt gibisiniz. Ben de alınmıştım. Yani yani Brad Pitt'e nasıl benzetebiliyorsun ki beni yani falan <laughs> demiştim. Brad Pitt'e demek lazım. Özgür Bolat gibisi falan. Şaka. Ee, gülmediniz ama olsun. Bunu derseniz beni övmüş olursunuz. Ben utangaç birisiysem utanırım, çekinirim biraz. Ee, narsissem, bakın narsissem, program güzel olmuş derseniz utanırım. Program hocam iyiydi derseniz utanırım. Ne, ne demeniz lazım bana ben narsissem? Program mükemmeldi hocam, ilk şeydi. Bunun araştırmasını da anlatacağım dersiniz. Şimdi bunlar, bende onaylanma ihtiyacı varsa, onaylanma ihtiyacı varsa şöyle olur. Programı beğendiniz mi diye sormak isterim. Ama sorarsam da onaylanma ihtiyacımın olduğu ortaya çıkar. Ben narsissem onaylanma ihtiyacımın olduğunu saklamam lazım. Değil mi? Yani <laughs> size ihtiyacım yok ya. Geçen programda bahsetmiştik. Narsistlerin durumunu bahsetmiştik. Hem insanların onayına ihtiyacı vardır hem de ona ihtiyacı olduğunu e, kabul etmek istemez. Şimdi e, direkt sorarsam olmaz. Ama övgü de almam lazım. O zaman bir yolunu bulmam lazım. E ne, ne yaptınız programda falan? E, konuştunuz mu şey miydi? Öğrendiniz mi bir şeyler falan deyip çaktırmadan onun yorumunu almaya çalışırım. Tamam mı? Böyle muhabbet olur, bir şey olur. Sonra derim ki işte programda da yorulduk ama değil mi? <laughs> Şey falan derim. Beklerim artık bir yorum yapsın diye. Ee, bunlar hepsi bakın kaygı yaratır. Şimdi benim asıl ihtiyacım nedir biliyor musunuz? Siz bana dersiniz ki hocam övgüyü dinledikten sonra çocuğumu birey yerine koymaya başladım. Aferin çok güzel olmuş. Yemeğini yiyince aferin demedim. Resim yapınca anlat bakalım dedim, onu dinledim. Yemek yiyince afiyet olsun bir daha ister misin dedim. Çocuğumla ilişkim çok düzeldi hocam. Teşekkür ederim. Şimdi bu söylediğiniz ne oluyor artık? Ben sizin hayatınızda anlam yaratmışım.
İlerleme kaydetmişsiniz, siz onu bana söylüyorsunuz. Bu bütüne katkı sağlamak herkesin ihtiyacıdır ve herkesi motive eder. Yemek yapmaya da ben iyiyim, ben mükemmelim diye onay bekliyorsanız bunu bir sorgulayacağız. Onay ihtiyacı. Ama yemek yaptıktan sonra ben yemek üzerinden gidersek ben ailemi besledim. Kendim değil de yarattığım katkı ön planında olunca bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şey anlatayım, diğer araştırmayı anlatayım. Ee, çocukların e, özgüven ölçeği yapıyorlar, narsizm ölçeği yapıyorlar. Çocuklar on ile on iki yaş arasında. Sonra elektrot bağlıyorlar buraya. Kan, çünkü utanınca buramız kızarır ya, yüzüm kızardı deriz. O kızarmayı ölçmek için, yani utanmayı ölçmek için alıyorlar. Sonra çocuklar çıkıyor. Diyorlar ki hadi bir şarkı söyle. Çocuk başlıyor bir şarkı söylemeye, üç dakika. Sonra şarkı bitiyor. Sonra bir tane kadın geliyor. Kadın diyor ki ben e, çok e, ben sanatçıyım. Şarkını dinledim. Çok iyi söyledin diyor. Tamam, bir gruba bunu söylüyor. Sonra bir gruba geliyor. Şarkını dinledim. Wow, mükemmel söyledin diyor. Abartıyor. Tamam mı? Abartıyor. Sonra bakıyorlar çocuklar ne kadar utanmış. Özgüveni düşük olanlar övgü alınca utanıyor. Neden utanıyor? Biraz önce söyledik. Çünkü onun derdi gizlenmek, açığa çıkartıyorsunuz. Narsistler ne zaman utanıyor biliyor musunuz? Mükemmel dediklerinde utanmıyor ama güzel söyledin dediklerinde utanıyor. Çünkü neden? Narsistin en büyük derdi nedir? Diğerlerinin üstün olmaktır. Sıradan bir övgü verirsem ona ne mesaj veriyorum? Sen üstün değilsin. Ha, biz gibisin diyorum. Hop, motivasyonu düşüyor. Yetersiz hissediyor. O zaman övgü ne zaman işe yarar, ne zaman işe yaramaz dediğimizde övgü kontrol ediyorsa, yargılıyorsa düşürüyor, beklenti yüklüyorsa düşürüyor ama geri bildirim, sen doğru yoldasın mesajı verirse, bilgi verirse şeyi yükseltir. Ama şöyle bir risk de var, onu da söyleyeyim. Daha önce anlatmıştım bu araştırmayı. Bir gruba sadece geri bildirim veriyorlar. Bir gruba övgü veriyorlar. Bir gruba hem övgü hem geri bildirim veriyorlar. Hangisi en çok gelişiyor? Sadece geri bildirim alan. Peki şey çok enteresan değil mi? Ben geri bildirim aldım, güzel. Üzerine bir övgü eklenince daha iyi olması gerekmez mi? Övgü eklenince geri bildirimin şeyi düşüyor. Niye düşüyor biliyor musunuz? Övgüyü alıyor ya.
Ben iyiyim diyor. Geri bildirimleri okumuyor. Aynı araştırma notlarla yapılıyor. Bir gruba geri, geri bildirim, bir gruba not, bir gruba bir not ve geri bildirim. Eğer yüksek not aldıysa geri bildirimi okuma ihtiyacı duymuyor ve motivasyonu yine düşüyor. Evet.
Ee, hocam ben bir şey sormak istiyorum. Beni Ödülle Cezalandırma adlı bir kitabınız var.
Evet.
Sizce övgü bir ödül müdür? Yoksa biz e, karşıya kullandığımız bir övgü bizim için bir ceza mıdır karşı taraf için?
Şimdi şöyle, Beni Ödülle Cezalandırma kitabının temel tezine ödül cezadır. Övgüdeki temel tezim de şu. Övgü özgüveni düşürür. Anlattık değil mi? Araştırmadan da bahsettim. Utanç hissediyor. Ee, övgü e, utandırır. Ondan da bahsettim. Övgünün işe yaradığı yer, övgünün işe yaradığı yer geri bildirim veriyorsa işe yarar. Yani benim nasıl gelişeceğimi bana söylüyorsa işe yarar. Ödül ne zaman işe yarıyor mesela? Ödül ne zaman işe yarıyor? Siz hepiniz resim yapıyorsunuz. Tamam mı? Antalya'da bir devlet okulunda okuyorsunuz. Resim yapıyorsunuz. Resim iyi mi yapıyorsunuz, kötü mü yapıyorsunuz düşünüyorsunuz. Öğretmeniniz ama iyi yaptığınızı söylüyor. Siz diyorsunuz ki herhalde iyi yapıyorum ben resim. Ama ne kadar iyi yapıyorsunuz bilmiyorsunuz. Yani resim dünyasında sizin yaşınızda ne kadar iyi yaptığınızı bilmiyorsunuz. Bu sizin iyi yapmanız bir şey ifade ediyor mu etmiyor mu bilmiyorsunuz. Tamam mı? Referans noktası arıyorsunuz. Arkadaşlarınızı zaten biliyorsunuz. E, zaten Ayşe öyle yapıyor, şey öyle yapıyor. Öğretmeniniz diyor ki Türkiye'de bir yarışma var, resim yarışması. Ona katıl. İlk önce çekiniyorsunuz. Antalya'dasınız, çekiniyorsunuz. Kaç kişi katılacak? üç bin kişi. Öğretmenim diyorsunuz. Öğretmeniniz diyor ki, isim? Ilgın. Ilgıncım bana güven, katılıyor. Siz de güveniyorsunuz. Öğretmene güven işte bundan çok önemli. Sözünü dinlersiniz. Güvenmiyorsanız dinlemezsiniz. Neyse. Katılıyorsunuz. Ve o resim yarışmasında Türkiye ikincisi oluyorsunuz. Ve ödül alıyorsunuz. Ki ödüller şöyle olmalı. Al sana bir bilgisayar olmamalı. Al sana bir tablet olmamalı. Al sana para olmamalı. Okullarda ödül şöyle olmalı. İkinci oldun ya, sen e, Londra'ya resim kursuna gidiyorsun. Sen de ikinci oluyorsun. Ödül aldın. Motivasyonun düşer mi? Düşmez. Bu ödül sana ne mesajı verir? Wow! Senin resimde tüm Türkiye'deki çocukları düşününce bir kapasiten var. Sen kendini yeterli hissetmeye başlarsın. Doğru mu? Ne oldu ödül burada? Yeterlisin mesajı verdi.
O zaman ödül ne oldu? İşe yaradı. Olay aslında ödül övgü değil de ödül ve övgünün verdiği mesajlar. Övgüde de aynı mantık var. Kontrol ediyorsa, yüksek beklenti yüklüyorsa, utandırıyorsa, narsistseniz aa, senin seviyen sadece bu kadar mesajı veriyorsa motivasyonu düşürüyor. Doğru yoldasın, kendini geliştiriyorsun, yeterlisin mesajı verince yükseltiyor.